Selamun aleyküm. Evet, tekrardan döndük masamıza çok şükür. Neler yaptık falan derken ne bileyim ben şu an tam bir şey yapamadım. Yani uzun zamandır çekmediğim için tam bilmiyorum ama Kırşehir'den döndüm işte. <laughs> Tam da bu videoyu çekeceğim gün, daha doğrusu daha 2 dakika önce karar verdim videoyu çekmeye. Ama şey yani işte bir saat önce falan deprem oldu, gene koştum falan ama sonra yine hayattayız ya çok şükür yani. Bakalım oluyor ara ara da bakalım. Bir tek işte sıkıntı yok. Bir ara ara evde bir su sıkıntısı var işte. Sular bir tık çamurlu akıyor da. Başka bir şey yok. Ev az hasarlı. İlk başta hasarsızdı da artçılarla birlikte az hasarlı olmuş. Bilmiyorum, odamın kapısının yani odamın şeyinde çatlaklar var da çok yok yani ne bileyim. Başkalarına göre çok yok ne bileyim. Neyse, şehrin zaten bir tık dağlık kısmında oturuyorum. Belki onun da bir etkisi olabilir. Bina yeni de olabilir. Bilmiyorum. Neyse aman sallayın gitsin hadi. Uzun zamandır video çekmemiştim. Nerede kaldığımı söyleyeyim. En son dolaşımı falan söylüyordum ben size. İşte dolaşımdan işte 6-7 test çözdüm falan diyordum. Dolaşımı bitirdim. Bağışıklığa geldim. Hızlıca geçeyim. Şu etkinlik kısmını çözmüyorum. Bağışıklığı da çözdüm. Solunuma geldim. Yani şu anlık tek bir solunuma geldim falan yani büyük ihtimal aynen. Solunumda şöyle bir yarım test, aynen bir test çözmüşüm. Daha ilerlemedim. Dolaşım, bağışıklık falan çözdüm işte. Yarın olmaz da büyük ihtimal yarın değil öbürsü gün çözerim. Çünkü her güne bir fen dersi attım. Çünkü ilerleme açısından iyi olsun diye. Okula gitmiyorum. Okul açıldı ama gitmiyorum. Ya zorunlu değil, evde daha iyi çalışırım diye düşündüm. İşte ya bitirirsem boşaltımı falan, ya daha doğrusu solunumdaki şu tepkime hızına falan gelirim ya. Ya işte şu solunum şeyi yok mu? Ne bileyim bir kısmı var işte zor. Kimyasal kısmı, oraya gelirim büyük ihtimalle abi. Genelde zaten oradan soru soruyorlar. Sonra boşaltıma geçerim. Belki boşaltımı da bitiririm. Bilmiyorum tam kesin olarak ama işte bir de şu, pardon nerede lan? Bir de buradan çözmüştük. Şu etkinlikleri hiç sevmiyorum ya. Yani şuradan bir çözdük işte, bir de şeyleri çözmüştüm. Bu amatör falan filan yok mu işte. Bunlardan da sadece şeyleri çözdüm işte. Dolaşımları falan çözdüm yani. Başka çözmedim. Diğerlerinden üşendim gibi bir şey oldu.
Sindirimi falan çözmedim. Direkt o boşaltımı yedim bundan. İşte bir de şeyden çalışmıştım. Bu işte solunum sistemi çalıştım. Solunum sistemindeki gazların taşınması, işte o kısmından bahsediyorum. O kısım birazcık karışık geldi. Ona bir bakacağım ayrıyeten. Baktıktan sonra büyük ihtimal testini çözer. Direkt boşaltıma geçerim diye düşünüyorum. Zaten o biyolojiyi bir ara, bu biyolojiyi hızlıca yiyeceğim. Bir iki sistem kaldı. Onları da bitirdikten sonra tekrar yaparım ya büyük ihtimal. Yani bir hafta, yani bir hafta değil de yani aynen bir haftaya falan sistemleri bitirmeyi düşünüyorum yani, Allah büyük, bilmiyorum, bakalım. Bunu bir ara almıştım zaten Kırşehir'de. Başlamadım. Ben normalde paragraf çözen biri değildim. Başladım ya, bilmiyorum. İşte bir ara günde 50 soru falan çözüyordum. Neredeydi? Ha, şuradan başlıyordu. İşte şöyle. Yani şuradan falan şöyle, şöyle hızlı hızlı göstereyim. Geçtik. Ya ben paragraf aşırı iyi değil de çözüyorum işte ara ara. İşte şuraya kadar falan geldik. Büyük ihtimal yarın da bu 20 soruyu çözer. Sonra devam ederiz. Bunu bitireceğim ya. Bu bir az kaldı zaten. Yani günde 20, 30, 40 bilmiyorum. O anki moduma bağlı. En az 20 çözerim büyük ihtimal. Çözdükten sonra evde apotemi var. Apotemiyi çözeceğim. Ondan sonra limit var. Limit de çözeceğim. Belki limit çözmem. Deneme atarım, bilmiyorum. Bakacağız. Keyfimize bağlı. Burada en son şeylerden bahsediyorduk. Bir dakika beyler, sakin olun. Şöyle. İşçi neydi? Heh. Hız problemlerine falandık. Şunu geçelim. Şunu at gitsin. Pekiştirme testlerini falan çözdüm. Oğlum gözüm ağrıyor lan. İşte bu amatör testlerine falan geldik. İşte acemi falan diye gidiyoruz. Yarın da muhtemelen biraz ilerliyorken. Yarın da muhtemelen şu boş soruları falan çözer. Şuraya kadar gelirim. Ondan sonra ben ilerlerim. Yani bunu da bir hafta içinde bitireceğim. Sonra şeye geçeceğim. 3D'ye geçerim büyük ihtimal. 3D'nin soru bankasındaki problem kısmına geçerim. Maksat kitap bitsin yani. <laughs> Öyle düşünüyorum. He, sıvı çözeltiler. Lanet olası bitti. Bence bitti yani. Yeter, bu kadar çok uğraştık. Yani yeter ya, biz de insanız. Geç şuraya. Ananı avradını. He. Şey, bu ozmotik basınçları falan çözdüm işte. Şuralara not almışım. Çözünürlüğe etki eden faktörler falan bitti işte. Okudum. Ya aslında son kısımdaki sözel kısımları o kadar çok şey yaptım ki kafayı yiyecektim en son ya. Sonra attım gittim. İşte MEB kitabım. MEB kitabım 5 para etmez ama ara ara okuyorum ya. Şu özellikle bu şeyleri okuyacağım. Bu şeyden sonra, videodan sonra okuyacağım. Şu özellikle şu tepkime hızını falan okuyacağım. Sözel kısmını. Enerjide. Ay tepkime hızı diyorum lan.
Anasını entalpi falan çözüyor işte, kafa gitti ya. Bugün de daha işte tepkimelerde ısı değişimine çalıştım. En işte hangisi falan. İşte bu geçtik. Ya bu üçü soruyu ben hiç anlamadım. Ona bakacağım. Dur. Buradan bir test çözdüm işte. Yarın da büyük ihtimal bu testleri yerim. Ayrıyeten şurada falandım en son anlattığımda. Şuraları falan çözdüm bayağı işte. Kolaboratif özelliklere, çözünürlükleri falan geçtik. İşte şu konu tarama testlerini geçtim, hiç uğraşamam. Yani direkt dedim ki ben ya artık sıvı çözeltilersen çoksun falan dedim. Direkt geçtim ben enerjiye, hiç uğraşamam. Sıvı çözeltiler görmek istemiyorum. Bıktım. Enerjiden de bir test çözdük zaten. Yarın değil öbür, yarın ne oluyor? Yarın değil öbürsü gün değil öbürsü gün. Ortalama bir cuma günü falan yani. Çünkü her gün bir fen dersi çalıştığım için ilerleyeceğim diye düşünüyorum. Yani aslında bu kimya açısından çok ilerleyemedim. Çünkü konu bazlı gitmek gerektiğini düşündüm. Benim kimya da bilmiyorum nedense bu aralar çok kötü yani ilerleme açısından. Eyüp Bey'den bir video falan izledim. Çemberde uzunlukla alakalı. Muhtemelen onu da yarın izleyeceğim. Yani her gün matematik olur. Bir de TYT matematik eklerim büyük, büyük ihtimal. Yani bir saat falan TYT matematiğe ayırırım muhtemelen yani günümü o şekilde yavaş yavaş TYT matematikten birazcık daha matematikte çemberi de bitirdik mi büyük ihtimal tekrar yaparım büyük ihtimal yani bilmiyorum. Ha ayrıyeten şimdi şey yapacağım işte videodan sonra şu anam kitabı alamıyorum. Bir saniye şu kitabı al. Evet buradan şey okurum büyük ihtimal ya. Bu nerede lan bu? Dolaşımı, boşaltımı, boşaltım diyorum. Dolaşım, solunumu falan okurum. Bir de şey lenf sistemini falan okurum muhtemelen. Öyle ilerlerim diye düşünüyorum. Bakalım yani ne yapacağız. Dediğim gibi her gün TYT matematik eklemeyi düşünüyorum. Bir de şey bir de bir fen dersi işte her güne birer fen dersi. Ama işte dediğim gibi bakalım bugünkü çalışmayı beğenmedik. Zaten az çalıştım. Çünkü şeydi yani hem geç başladım. Çünkü hayatım bu aralar çok hareketli geçiyor. İşte ne bileyim su almaya git, şuraya git, buraya git falan derken bir istediğimiz gibi geçmiyor ama düzelteceğiz yarın yani yavaş yavaştan. Çünkü adam akıllı yani buraya geleli 3-4 gün mü 5 gün olmuş olabilir bilmiyorum. Bayramda falan geldim ilk günü. İşte öyle düş. Siz hesaplayın ne bileyim işte. Adam akıllı çalıştığım gün bugün olabilir. Evet bugün olabilir. Düzelteceğiz inşallah düzelteceğiz. Bir iki ayımız kaldı. 2 ay içinde bir 11'i toparlayacağımı düşünüyorum.
Zaten Kırşehir'de biz bile 8 6-7 saat çalışıyorduk da işte dediğim gibi fen anlamında çok ilerleyemedim. Yani aslında benim için ilerlemek kitaplarda olan ilerleme olduğu için kitaplarda da değil de konu üzerinden gittiğim için ne bileyim video izlerken bile işte benim için kitaptan ilerleme olmadı mı o benim için şey oluyor. İlerleme olmuyor işte. <laughs> Öyle bir şey neyse. Dediğim gibi halledeceğiz. Yani belli eksiklerimiz var. Toparlayacağız. Özellikle fen anlamında sıkıntılarım var. Matematik hallettik ya. Matematikte bir şeyimiz yok. Tekrara düşük. Ama matematiği zaten bir hafta içinde bitirir. Tekrar yaparım 11 matematiğini, hiç uğraşamam 12 ile. Logaritma dizi benim hiç uğraşamam. Fen çalışacağım. Kimya, fizik. Ya fizikte de şeydeydim işte dengede. Özellikle o dengenin Allah belasını versin. Yani tork denge benim kabusum oldu. Yani hayatımda o kadar uğraştım görmedim. Yani bir videoyu insan 10 kere mi izler ya? Neyse. Buradan Ertan Hoca'ya selamlar. Yine bir şeyler yaptı ya. Öğrettik de işte ne bileyim. Bakalım. Halledeceğiz inşallah. Zaten videoda bayağı uzun oldu. Kusura bakmayın. Bay bay.